Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kara kızı sizlerle paylaşacağım. Kara kız da eşleşme dönemine geldi. Şu anda kızandı arkadaşlar. O yüzden bağladım şimdi. Getirdim içeri kapattım. Dün baktım. Peşinde bir köpek var. Bırakmıyor ama bugün muhtemelen gelmiştir. O yüzden hemen akşamdan kapattım. Böyle kapalı bir ahıra koydum. Bunu da biliyorsunuz çomar için getirmiştim arkadaşlar. Çok sevdiğim bir köpeğim. Çok sert bir köpek. Daha genç, 3 yaşlarında. Muhteşem bir köpek. Kara kızı dediğim gibi çomar için getirmiştim ama maalesef geldiği zaman kuzlaçıydı, yavruladı. Ondan sonra da çomarı kaybettik. Ve şimdi ateşle eşleştireceğim arkadaşlar. Birçok izleyicimiz de zaten söylüyor. Sürekli ateşten yavru al, ateşten yavru al, ya, muhteşem köpek diye. Gerçekten öyle. Kara kız ateşle çok yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ateşle eşleştireceğim. Biliyorsunuz geçenlerde kötü bir vukuat yaşanmıştı. Ateş ve Badi birbirini mahvetmiştiler. O yüzden onları sahiplendirmeyi de düşünüyorum. Birçok izleyicimiz yazmış sahiplendirme kalsınlar diye ama iş öyle olmuyor arkadaşlar. Çünkü köpek sayım hem fazlalaştı hem de bir gün birbirlerine daha kötü zararlar verecek, ölümle sonuçlanacak diye korkuyorum. Yani çok kötü şeyler de olabilir. Çünkü zinciri kopardıkları zaman birbirlerini hiç affetmiyorlar. Çok sertler. O yüzden sahiplendirmeyi düşünüyorum. Ateşi özellikle önce Body'yi istediğim gibi sahiplendireceğim. Sonra ateşi de sahiplendirmeyi düşünüyorum. Çünkü Body çok inat bir hayvan ve açamıyorum arkadaşlar. Diğerlerini yine iyi kötü açıp gezdirebiliyorum ama Body'yi açamıyorum. Habire vukuat çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar ateşi getireceğim. Ateş de biraz yaralı. Bakalım kara kızla eşleştirebileceğiz mi? İnşallah çok güzel yavrular olacak. Şimdi ben ateşi getireyim, oradan devam edelim. Evet arkadaşlar ateşi getirdim. Dur lan dur, tamam sakin ol, bırakacağım. Ateş resmen çıldırdı. İpini açamıyorum. Dur lan. Dur bir. Dur. Dur şu ipini açayım lan. Heh, gel şimdi. Ne böyle ya? Bayağı yordu beni. Şşt, kara kız. Ne oluyor lan? Şşt, kara kız. Sakin ol kızım. Acaba tam hazır değil mi? Kara kız. Şşt, sakin ol. Bence cilve yapıyor ateşe. Çünkü ilk defa yanına geldiği için. Şşş, kara kız. Ne oldu lan? Kara kız. Boyundaki ip de gevşedi, onu sıkayım. Zaten sıyırma meraklısı. Dur. Dur kızım. Şşt. Şşt. Şşt, kara kız.
Tam hazır değil sanki arkadaşlar. Bırakmayacak gibi ama. Kara kız, ne oldu kızım? Tabi ateş çok ısrarlı. Tam gelmemiş de olabilir arkadaşlar. Belki yarın da tekrar deneyebiliriz ama bugün sanki bırakmayacak gibi. Ya da ilk defa yanına geldiği için öyle bir tepki gösterdi. Belki birazdan durur. Kara kız. Şşş, sakin kızım. Şşş, kızım. Şşş, gel. Dur kızım, dur. Şşş, kara kız. Dur lan. <laughs> Etrafımı dolanıyor resmen. Ateş de çok ısrarcı ama. Şşş, dur kızım. Ne oldu? Dur bakayım. Şşş, şşş, kara kız. Ateş bir sakin ol oğlum. Şşş. Biraz zor olacak gibi. Dur bakayım kız. Niye boynunu gevşetiyorsun? Kara kız. Şşş. Kara kız. Tam hazır olmayabilir ama biraz daha beklesinler. Hatta böyle kapalı yer zaten. Burası, ikisini burada bırakayım. İlla ki eşleşecekler. Ateşte bile bugün biraz daha iyi. Ayağını basabiliyor. Diğer ayağını hiç basamıyordu çünkü. Kara kız. Şşt kızım. En iyisi şimdilik bunları yan yana bırakmak. Biraz sonra tekrar gelir bakarım. Eşleşme olmazsa bugün ateşi yanından çıkarım. Yarın bir daha yanına korum ama kesin kızandı arkadaşlar. Belki şu an tam hazır değil ama kesin kızandı. Yarın, en geç yarın, belki de bugün eşleşebilirler. Ama en geç yarın kesin eşleşme olur diye düşünüyorum.
Sakin. Ateş üstünlüğünü göstermesi lazım ona ikna edebilmek için. Muhtemelen de öyle olacak. Ufak bir dalaşma olabilir. O da normal çünkü üstünlüğünü kurması gerekiyor. Yoksa kara kız iyice sorun yapabilir. Kızım. Bir bakayım kızım dur. Şu tasmayı önce bir sıkılaştırmamız lazım. Geliyor. Tamam, tamam, tamam. Şimdi ben tasmasını sıkılaştırayım arkadaşlar. Baş başa bırakayım. Dediğim gibi sonra gelip tekrar kontrollerini yapacağım. Evet, kara kız da ateşe bir şey yapmıyor. Sesini çıkarmıyor. Muhtemelen eşleşmeleri oldu. Ateş, kara kız. Muhteşem yavrular olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ateşi bağladım. Mecburen. Birkaç gün bu da kapalı yerde kalmak zorunda. Çünkü başka köpeklerle eşleşmemesi gerekiyor. Kızım. Kızım. Tamam ya. Evet. İlk eşleşmeleri tamam arkadaşlar. Ateş hızlı çıktı. Çok da ısrarlı olunca ben 5 dakika gittim geldim. Hemen eşleşmiş. Ateşin yavruları da bize nasip olacak inşallah. Kızım. Sağlam olsun diye birkaç daha eşleşirler arkadaşlar. Çünkü Ateş çok genç, çok da tecrübeli bu konuda, baksana hemen 5 dakika içinde eşleşmeyi yaptı. Kara kızla Ateş'in yavruları muhteşem olacak arkadaşlar. Çok ümitliyim bu yavrulardan. Şimdi ateşi bağlamamın sebebi durmuyor çünkü kaçıyor. Şurada da küçük bir cam var. Şimdi onu da kapatacağım. Çünkü kara kızın sıyırma huyu var. Şimdi böyle açayım biraz. Ben buradayken, yanlarındayken serbest bırakacağım. Gel bakayım buraya. Gerçi açmama da gerek yok.
Ateş. Çok hızlı çıktın lan kerata seni. O da biliyorsunuz çok yorgun ve yaralı. Hala kafasında, sırtında çok derin yaralar var arkadaşlar. Ama ona rağmen erken toparladı. Body biraz daha buna göre kötü. Body'nin de arka ayağı falan iyi düzeldi ama ön ayağında biraz çok sıkıntı var. İnşallah yakında onu da düzelteceğiz. Şimdi biz iki aşığı baş başa bırakıp çıkalım buradan. Hava da bayağı yağışlı. Yağmur yağmaya başladı. Yerleri kapalı. Şu karşıda bir küçük cam vardı. Onu da kapattım. Çıkacak başka hiçbir yolu yok. Zaten kapısı falan her şeyi sağlam. İnşallah çok güzel yavrular olacak bunların arkadaşlar. Karakız muhteşem bir köpek. Ateşi de zaten biliyorsunuz. Çok sert bir köpek. Çok da vukuatlı. Cesur. Karakız da aynı. Karakız da çok kurtçul. Davar içinde büyümüş. Davarı falan çok iyi biliyor. Ateş de davarı falan çok iyi biliyor arkadaşlar. Sürüde yetişmiş. İnşallah yavrularını da yetiştirip sürüye götürebiliriz. Bakalım, hayırlısı diyelim. Karakızla Ateş'in yavrularını çok isteyen arkadaşlar vardı. Bu eşleşme bence iyi oldu. İleride bakalım. Yavrulasınlar, ona göre belki sahiplendirmeyi de yapabiliriz. Şimdi sözünü vermeyeceğim tabii ki, ne olur ne olmaz. Önce bir yavruları olsun, Allah'ın izniyle büyütelim. Bir çift de kendime ayırabilirim bu yavrulardan. Zaten yavrular bayağı çok oldu bu ara. Yıldız'ın biliyorsunuz var. Derman'ın yavruları var. Akyüz'den. Şimdi kör dişi de yakında doğuracak. Tahminim bir 20 günü falan kaldı. Akyüz tekrar eşleşti biliyorsunuz. Aslan'la eşleştirdik. O da şu anda kapalı bir yerde. Yalnız bir kez eşleştiler. Sadece bugün fırsat bulabilirsem bir kez daha eşleştirmek için getireceğim o köpeği de. Olmasa da bir kere eşleşmeleri yeter. Ama Ateş bir kez daha eşleşecek. Çünkü bu yeri müsait, burada kapalı yerde kalsınlar. Bir iki gün daha kalsınlar. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Şimdi ben gideyim, bunların yemeğini suyunu falan getireceğim arkadaşlar. İnşallah müthiş yavrular olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.